Yanında bin altı yüz metrekarelik arabalı satış yeriyle büyük kentlerde bile ender rastlanabilen bir düzen içindedir. Yıllarca hizmet veren eski tahıl yeri, İnegöl'ün sosyal ekonomik gelişiminin gerisinde kalmış ve ihtiyaçlara cevap veremez hale gelmişti. Bugün eski tahıl yeri tarihsel süreci içinde işlevini tamamlamış, İnegöl'ün ekonomik tarihini yansıtan hoş bir yapı olarak günümüze dek kalmıştır. Yeni tahıl yeri, sebze ve meyve hali ve pazar yeriyle birlikte aynı alan üzerinde kurulmuştur. Bu alışveriş merkezinin şehirler arası ana yol kenarında olması, İnegöl köylülerinin yanında İnegöl'den geçen diğer toptancı ve üreticilerin de ürünlerini burada pazarlamalarını kolaylaştırmaktadır. Belediyemizin büyük fedakarlıklarla ve halkın yardımıyla gerçekleştirdiği bu merkez, İnegöl'ün ekonomik yaşamını canlandırmış ve sosyal gelişimine katkıda bulunmuştur. İnegöl Belediyesi Pazar Yeri Dinlenme Tesisleri, pazara gelen yurttaşların ve ürünlerini pazarlayan köylü vatandaşların rahatlıkla dinlenmelerini amaçlayan bir tesistir. Zevkli çevre düzenlemesi, çiçeklerle bezenmiş havuz başıyla pazar günleri dışında da halkın yararlanabileceği bir park niteliğindedir. Belediyemiz yeşil alanların bir şehrin soluk alabilmesi için gerekli ciğerleri olduğuna inanmaktadır.
Parklar, bahçeler, çocuklar için oyun alanları, spor sahaları ve yaşlılar için huzureviyle İnegöl, çağdaş kentleşmenin güzel bir örneğidir. Belediyemiz, kenti yalnızca modern ve çağdaş bir görünüme kavuşturmanın yetersizliğine, uygarlığın önde gelen birinci şartının temizlik olduğuna inanmaktadır. Bundan dolayı kentin temizliği için gerekli çalışmalar titizlikle, gittikçe büyüyen araç filosuyla gece gündüz sürdürülmektedir. Halkımız da belediyemizin bu çabalarına büyük katkılarda bulunmakta, çöp torbaları kullanarak kentimizin temizliğine özen göstermektedir. Yaz günlerinde halkın sağlığını tehdit eden ve rahatsız edici sinek ve haşereyle bunların barınabilecekleri yerleri ilaçlamak suretiyle mücadele edilmektedir. Sürekli ve hızla gelişmekte olan ilçemize belediyemiz temizlik konusunda yeterli hizmeti verebilmek için yoğun bir çalışma içindedir. İnegöl Belediyesi, şehir içi yolcu taşıma hizmetleri semtlere belirlenen duraklardan karşılıklı ve düzenli olarak yapılmakta olup, daha fazla yerleşim bölgesine yaygınlaştırılması için çalışmalar sürdürülmektedir. Belediyemiz temiz ve sağlıklı ekmek üretmeyi ve bu piyasayı ekonomik açıdan halkın yararına dengeli tutabilmeyi başarmıştır. İşte size canlı bir örnek. İnegöl İtfaiyesi görev başında.
İşte belediyemizin gururu, makina parkımız ve araç filomuz. Birçok büyük kent belediyesini imrendirecek kadar görkemli bir araç ordusu. Tüm belediye hizmetlerinin başarıyla gerçekleşmesini sağlayan bu filo, altyapı ve üst yapı yatırımlarının can damarını oluşturmaktadır. Bu dev araç ordusu, siz halkımızın da katkılarıyla bugünkü haline gelmiştir. İnegöl, yalnızca modern, çağdaş bir kent değil, aynı zamanda bir sanayi kentidir. Organize sanayi bölgesi, ülkemiz iş adamı ve sanayicilerinin İnegöl'ün Bursa ve İstanbul'a olan yakınlığı nedeniyle kısa zamanda ilgisini çekmiş, yoğun yatırımların yapıldığı bir belde olmuştur. altmış beş adet fabrikaya yer temin edilmiş, şu anda ise yirmi beş fabrika faaliyet göstermektedir. üç milyon metrekare alan üzerinde kurulu olan bölgemiz, Güney Marmara'nın ikinci büyük organize sanayi sitesidir. Bu, kelimenin tam anlamıyla İnegöl'de sanayi patlaması olduğunu göstermektedir. Organize sanayi bölgesinde bulunan kuruluşlarda iki bin kişi çalışmaktadır. İnşaatları devam eden fabrikaların faaliyete geçmesiyle İnegöl Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikaların istihdam kapasitesi altı bin kişiye ulaşacaktır. İnegöl Belediyesi, çarpık kentleşmenin ve artan nüfusun yol açtığı yerleşim sorunlarını göz önünde tutarak sağlıklı kentleşmeyi ve düzenli imar planlamasını hedeflemektedir. Ve mobilya. Ağacın mobilyaya dönüştüğü, hünerli ellerin güzelliği yarattığı İnegöl'ümüzde mobilya üretimi bir sanayi dalı haline gelmiştir. Bu yoğun iş kolunda iki bin beş yüz iş yeri faaliyet göstermekte ve bünyesinde yaklaşık on bin çalışanı barındırmaktadır.
Üretilen mobilyalar ülkemizin dört bir yanına gönderilmektedir. Bütün bu saydığımız hizmetler yeterli mi?
Hayır değil. Mevcut küçük sanayi sitemize daha modern küçük sanayi bölgesi ilave ediyoruz. Toplu konut alanımıza bir toplu konut alanı daha ekliyoruz. Mahalli spor tesislerine ilave olarak bir spor kent projemiz var. İlçemize yakışacak kültür sarayı inşa ediyoruz.